Ee, şifre seçerken nelere dikkat etmeliyiz Atakan Bey? Çünkü bunları biz çok kullanıyoruz günlük
Hani bu
Sosyal
hayatımızda.
Facebook şifresi falan mı?
Yani Facebook, Twitter, yani her, bütün konular hepsinde yani dikkat etmemiz
Hepsinde.
Şimdi sosyal şöyle sosyal medyada şifre seçerken tabii ki dikkat edilmesi gereken e, konular var.
gereken...
Genelde insanlar az çok biliyor ama şifre seçerken insanların e, tuttuğu takımların kuruluş tarihleri, işte kendilerinin doğum yılları, doğum tarihleri gibi rakamları
Doğum tarihleri.
Onu kredi kartına da yapıyoruz o şifreleri ya.
koymamaları lazım.
Koymayın doğum tarihinizi.
Yani bilgisayarda alt tire veya değişik karakter koyabilirler. Çünkü bunlara insanların erişmesi, tahmin etmesi daha zor. Yani ben genelde bütün insanlarda aynı şeyi söylüyorum. Facebook, Twitter, sosyal medyada kendi şahsi sitelerinin şifreleri olabilir. E, bu tür siteler açarken koymayacaklar yani.
Hacker ne demek? Bunu ekran başına da bir anlatalım.
Yani hacker'ın anlamı e, kod yazılımlarını çok iyi bilen, yazılımcı olan insanların e, art niyetli olarak insanların sitelerini çökertiyorlar.
Hackerlamak ne demek? Açılımı nedir bunun?
E, bunlara hacker deniyor. Kodlarını alıyorlar, erişiyorlar, insanların hesaplarını çalıyorlar. Zaten siz de biliyorsunuz genelde bütün e, büyük firmaların patlatıyorlar. İşte değişik değişik şeyler var.
Oo.
İsim vermek gibi olmasın.
Benim bir ablamın başına geldi Vildan. Emine abla sen de dinle. Ee, ki durumu çok iyi olan bir e, tanıdığım, çok sevdiğim bir ablam. İşte e, sayfasını çalıp herkesten ama e, ciddi ciddi para istemiş.
Hesap numarası mı istiyor? Oo.
Ciddi ciddi paralar yollanmış hesap numarasına.
Evet, isteyebilirler.
Yani
Hani niteliği de çok önemli aslında. Bir dava açtığımız zaman bu böyle e, sürüyor mu, nasıl buluruz o kişiyi hemen, çünkü iptal ediyorlar. Öyle bir şey de yok.
Ya şimdi,
casus yazılım gönderiyorlar. Genelde insanlar birbirleriyle konuşurken casus yazılım diye bir program vardır. Size normal nasılsın, iyi misin diye bir yazı yazarken altında ekstra bir tıklama linki var. E siz de sonuçta gönderen kişi arkadaşınız. E bana güveniyorsunuz, ben size yolluyorum bunu, ne haber, nasılsın kardeşim diyorum ama altında bir link var.
Aynen. O linki tıklamamamız mı gerekiyor?
Benim gönderdiğimi, benim gönderdiğimi zannediyorsunuz. İşte size bir resim attım veya bir video yolluyorum, bunu incele der gibi size yolladığımda siz de merak ediyorsunuz. Tıkladığınızda işte o bir casus yazılımdır.
Çok güzel.
Neler söyleyeceksiniz bu konularla ilgili? Hakkımızı nasıl aramalıyız?
ya şimdi aslında çok e, tecavüz edilen bir alan oldu son zamanlarda bilişim suçları. E, ki Atakan Bey de bu konuda çok e, mağduriyet yaşamış bir şahıstır. E, bununla alakalı kişilerin e, verilerinin e, kopyalanması ve e, kullanılması durumu söz konusu oluyor habersiz, rızası dışında. E, tabii biz bunlara müdahale ediyoruz. E, ayrıyeten bu e, mağdurların e, hayatı, özel hayatın gizliliği ihlal ediliyor ve bununla ilgili de suç duyurularında bulunuyoruz. E, tabii uğranılan maddi ve manevi tazminat e, zararları da gideriyoruz hukuki davalarda açarak.
Hı hı.
Yani kişilerin sosyal medya hesapları herkeste çok.
Yani e, şimdi Facebook, Twitter ve WhatsApp, işte atıyorum e, Skype gibi e, sosyal iletişim araçlarını kullanaraktan e, tehdit, şantaj suçları oluşturabiliyorlar. E, genelde bu tarz e, suçlar çok yaygın. Yani e, bir bakıyorsunuz e, sizin özel bir resminiz e, bir sitede yayınlanabiliyor ya da tehdit olarak kullanılabiliyor.
Evet.
E, tabii sizden şantaj karşılığı para isteniyor. Yani çok bizim çok sık e, karşılaştığımız bir suç e, çeşidi olarak söyleyebilirim yani.
Peki bizler Türk halkı olarak e, Atakan, e, Vildan senin adına da soracağım bu soruyu. Facebook'u ya da bu e, sosyal ağları kolay, güzel kullanabiliyor muyuz? Başarılı mıyız sence?
Biz güzel kullanamıyoruz. Çünkü biz de kendi şahsımıza bakarak düzgün araştırmıyoruz. Yani konuşacağımız insanları da bilmiyoruz. Şimdi önüne geleni arkadaşlık isteğini kabul ediyorsun.
Evet.
Kendi arkadaşın olmayabilir.
Evet.
Kendi arkadaşının resmini koyup size ulaşıp sizin hakkınızda bilgi almak isteyen insanlar var. Mesela bana kendi şahsım oluyor mesela. Ee, senin, senin resmini kullanarak senin adını lekeliyorlar.
Bana da çok oluyor.
Yani siz bir sanatçısınız. Sizin resminizi alıp bir profil açıyor. Başkasıyla konuşuyor ama labali konuşuyor. Ama sizin adınızı kirletiyor. Siz labali bir insan değilsiniz. Konuşacağınız mevzular onlar değil. Ama sizin adınıza başkalarıyla konuşuyorlar. İsminizi lekeliyorlar. Bizim bizim ülkemizde yani sosyal medyayı insanlar normal işine yarayacak bir şekilde kullanmıyorlar.
Çok önemli. Hı.
Yani hep bir asosyal, değişik bir aktiviteler, değişik bir art niyetlilik amacında sosyal medyayı kullanıyorlar. Aslında sosyal medya insan için iyi bir araç ama düzgün kullanırsan.
Çok yararlı. Çok yararlı.
Kesinlikle.
Şimdi biz bilişim alanında ilgileniyoruz. Bizim işimize fazla fazla yarıyor. Ama bir art niyetli olarak kullansak ismimiz çıkar.
Neler neler çıkar. Tabii ki.
İnternet polisi diye bir şey var mı? Gereken sormak istedim.
İnternet polisi diye var.
Yani mesela benim e, profil fotoğraf, fotoğrafım çalınmıştı.
İnternet polisi diye bir şey var.
Bana dediler ki internet polisi diye bir şey var. Oraya girip tıklayacaksın, işte şikayetini bildireceksin. Ben de öyle bir şey var mı yok mu
İnternet
Aa, internet polisi.
bilmediğim için. Evet, internet polisi.
İnternet polisi şöyle. Şimdi e, Milli İstihbarat'ın internet kullanıcılarını incelediği bir birim var emniyette.
İlk defa duydum.
Hı hı.
Size şimdi sosyal medyada bir resimleriniz çalındı, işte hakaret ediliyor size, bir tehdit geliyor ama sizin gibi kaç milyon insanın aynı şekilde.
Aynen.
Şimdi bir emniyet kalkıp bununla ilgilenmez.
Hı.
Es geçiyor. Ama çok önemli bir husustur. Tehdit alıyorsunuzdur. İşte ölüm tehdidi alıyorsunuzdur sosyal medyadan. Gidersiniz bir emniyete, bir suç duyurusuna, bir savcılığa suç duyurusuna bulunsunuz. İncelemeye alınır. Hangi I P'den giriliyor, hangi adresten girilmiş, hangi kullanıcı profiliyle o hemen öyle yakalanacak diye bir kanun da yok. Emniyet onu ilk önce inceliyor.
Evet.
Yazışmalara bakıyor.
Tamam.
İşte tehdit nasıl gelmiş veya siz küfür ediyorsunuz, size karşı tarafta küfür ediyor mu?
Şantaj değil.
Şimdi şöyle bir şey de var. Siz küfür ediyorsunuz, karşılık vermeyeceksin. Verirsen sen de suçlusun.
Oo, evet.
Çok önemli ekran başı.
Çok önemli bir şey.
Bakın.
Yani birisi size küfür ediyor, hakaret ediyor şahsınıza.
Kesinlikle bunlar çok önemli bilgiler.
Sen de aynı şekilde ona küfür ediyorsun. E ben gidip şimdi dava açtığımda bu bana küfür etti, hakaret ediyor, şahsıma tahrik ediyor, beni tehdit ediyor dediğinde polis incelemeye alınca e sen ne demişsin?
E peki bu, bu neye dikkat edeceğiz? Bizi zıvanadan çıkarıyorsa eğer?
Ya burada aslında e, Ünsal Bey, ihlal edilmesi dediğim gibi çok e, şey bir suç olduğu için e, çok dikkat etmek lazım yazdığımıza, çizdiğimize yani e, çünkü çok ihlal edilecek bir alan olduğu için ve bunun çok ciddi yaptırımları var.
Paylaşımlarınız.
Yani şimdi bir e, özel kişisel verilerin kullanılması, yani kişinin rızası olmadan kullanılması e, bir yıla üç yıl arası hapis cezası var. E, ayrıyeten bunun e, çoğaltılması, yani bu e, kaydedilmesi ve çoğaltılması, başka şahısların yine rızası dışında eline geçmesi de iki yıla da dört yıl arası hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Tabii bunlar ciddi yaptırımlar, ancak dediği gibi Atakan Bey'in savcılık burada ne kadar devreye girer ya da bizim elimizde ne kadar done var, bunu nasıl kullanabiliriz, önemli olan bu nokta.
Şeyi çok merak ediyorum.
Yani
Hani bu suç duyurusunda bulunuyoruz, işte o delilleri götürüyoruz, savcılığa şikayet ediyoruz ya, ne kadar süreçte bunlar inceleniyor? Çünkü bir sürü dosya var adliyede.
şimdi ben genelde e, tabii e, bu tarz aslında bu e, konuyu biraz daha ayrı bir detayla e, incelememiz lazım. Daha farklı bir konu çünkü bu. E, Türkiye'nin yargılama sistemiyle alakalı bir şey bu. E, ama e, tabii savcılar e, el, önlerine gelen dosyaya, yani benim e, bir yıl içerisinde verilen e, açılan davalarım da oluyor. E, üç dört ay içerisinde açılan davalar da oluyor. Yani burada bir şey yok, bir kriter yok.
Ha, işin durumuna göre bakıyorlar.
Yani e, tabii çok ciddi bir suçsa zaten hemen e, işleme konulabiliyor. Ama burada tabii savcıların e, çalışma şekline bağlı yani.
Peki sosyal medya üzerine mesela e, sana böyle şikayet gelen, dava olarak açtığın çok ciddi davalar var mı?
Ya çok fazla var. E, hatta şöyle bir davam var benim. E, bu biraz e, farklı bir konu. Bilişim suçuyla alakalı değil. E, basın yoluyla yapılan bir, e, özellikle son zamanlarda e, gündemde olan bir davayla alakalı bir dava bizim ofisimize geldi. E, haksız bir yayın var. Haksız bir e, yayından dolayı. E, biz bununla alakalı gazetelere e, ve e, basın sitelerine ihtarlar çektik.
Hı.
Yani şimdi e, mağdur geliyor bizim ofisimize ama her şey e, onun anlattığının aksine, bize öyle inandığımız için, ama gerçekten de olay öyle yani. Çok haklı bir şekilde bizim ofisimize geldi ve şu an davayı da açmış boyuttayız. Ayrıyeten savcılık şikayetini de yaptık. Tabii beklemedeyiz şu anda. Yani bu tarz davalar gelebiliyor.
Siz e, daha çok hangi tür davalarla ilgileniyorsunuz?
Aslında benim müvekkillerimin bana en çok sorduğu sorulardan bir tanesi.
Belki işimiz düşer diye sorayım dedim.
Evet, evet. Tamam.
E, müvekkillerimden en çok soru gelen e, sorulardan bir tanesini sordunuz. Aslında ben olaya şu açıdan bakmak istiyorum. Ee, ben haklı iş, haksız iş boyutuna ilk başta bir ayrım yapmak istiyorum. Haklı olan her türlü işi alıyorum. Ee, tabii bu haklı işler olarak ne ile ilgileniyorsunuz diye sorarsanız, aile hukuku, e, bilişim hukuku, basın hukuku, e, icra, iflas, e, miras, hepsini saydınız diyeceksiniz zaten.
<laughs> Ne kaldı geriye?
<laughs>
Yelpazeniz çok genişmiş. Yani biz de evet.
Yelpaze geniş, evet. Yelpaze çok geniş ama hakikaten e, ki buradan e, Ortağım Nazım Bey'e de sesleniyorum. Oradan selamlarımı iletiyorum. Ee, birçok davadan da alnımızın akıyla çıkıyoruz yani.
Evet, e, Atakan Bey, ben antivirüs programlarının görevleri nelerdir? E, hani hepimizin kullandığı, normal günlük hayatımızda kullanıyoruz.
Tabii.
Bunların
Antivirüs programlarının görevleri e, bilgisayarımızı diğer dış saldırganlardan korumak, e, bilgilerimize, dosyalarımıza erişimlerinin engellemesi için kullanılan bir yazılım programıdır. Ama tabii ki antivirüs kullanırken de kullanıcıların dikkat etmesi gereken hususlar var. Antivirüs programlarını kullanırken e, lisanslı yazılım kullanmalarını ben tavsiye ediyorum. Orijinal olan yazılımların kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü diğer e, cracklenmiş yazılımların bilgisayarımızın daha sağlıklı kullanmasına sebep değil.
Evet. Peki biz bu konularda yanılabiliyoruz diye düşünüyorum bazen Atakan Bey.
Orijinal.
Yani e, hani lisanslı olduğunu düşündüğümüz, e, ben şahsen ben düşündüğümü bile hani indirebiliyorum.
Evet.
Hani orada sonra hata ettiğimi de görüyorum. Sonrasında fark ediyorum.
Şimdi zaten lisanslı olup olmadığını almış olduğunuz bütçeden anlarsınız. Şimdi crackli bir program alıyorsanız bütçenin düşüklüğü, bir yazılım programını alırken orijinal olup olmadığını da bütçeden anlarsınız. Yani bütçesi yüksek olan kişi e, bir program zaten yazılım orijinal bir yazılımdır.
Evet. Bütçesi yüksek olan, evet.
Onu kullanmanızı tavsiye ederim. Öğrencilere de aynı şekilde.
Ay, evet.
Ama herkes tabii bu programları alamıyor. Herkes crackli kullanmak istiyor. Ev kullanıcıları var. Ev kullanıcıları tabii ki orijinal almaz. Evinde kullananlar crackli programlar kullanılıyor. Ama özellikle iş yerinde olan şahsi bilgileri onlar için çok önemli olan kullanıcıların orijinal kullanmasını tavsiye ediyorum.
Son günlerde boşanma davalarının arttığına dair elimizde çok güçlü hep böyle duyumlar var. Buraya gelen konuklarımız, bilim adamları da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Bu sene özellikle patlama yaşanacak diyor. Doğru mu? Böyle bir artış var mı?
Ya gerçekten aslında bu ben de bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Hakikaten çok fazla boşanma davaları oluyor. Ee, sebep olarak tabii ki ekonomik yetersizlikler, e, sadakat yükümlülüğüne aykırı, aykırılık e, ya da işte e, daha birçok sebep olabiliyor. İlk taraflar birbirlerini tanıyamıyor, e, hayatları e, bir şekilde çekilmez hale geliyor. Ya genelde bu sebeplerden çok fazla boşanma davaları patladı. Yani bu e, yirmi otuz yıl öncesi e, evliliklerle kıyasladığımızda yani nereden baksanız bir sekiz on kat buldu boşanma sayısında. Tabii ki arttı.
Arttı yani.
Tabii ki arttı.
Peki.
<clears throat> Sizin şirketinizin faaliyet alanları nelerdir Atakan Bey?
Tabii. Bizim şirketimizin faaliyet alanları yazılım ve donanım üzerine faaliyet gösteriyoruz. Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta mağazamız var. Ee, Berzan Özeyrenoğlu adlı değerli bir insanla beraber çalışıyorum. Ayrı, zaman, ayrı, <laughs> aynı zamanda avukatım Murat Bey'le beraberim.
Of çok sıkıştım, biraz kayar mısınız? <laughs>
Ee, yazılım, donanım, elektronik ürünlerin satışları, şirketlerin reklamları, e, site tasarımları, medyada, basında ve Google S E O ayarlarında en üst sıralara çıkabilme, onların ilanları, basın görselleri ve logo tasarım olarak hizmet veriyoruz Beşiktaş'ta, Sinanpaşa İş Merkezi'nde.
Bu şekilde tüketicilere hizmetimiz sonsuz diyorum.
Çok güzel.
Biz de
İstanbul halkının özellikle bilişim e, konusunda problemleri olduğu zaman e, nerelere başvurmaları gerekiyor?
Evet. Şimdi genelde bütün herkesin belli başlı kendine göre şahsi problemleri, sormak istediği sorular, almak istediği elektronik ürünler var. Türkiye'de belli başlı yerler var ama istedikleri randımanları alamıyor insanlar. Ee, İstanbul'da bazı bölgeler var. Bu sektörde kendini bir borsa olarak e, bir nabız yoklayan yerler var. Mecidiyeköy, Beşiktaş gibi yerler. Beşiktaş'ta Sinan Paşa İş Merkezi, söylemiş olduğum yer, firmamın olduğu yer. Burada ve Mecidiyeköy'de e, istemiş olduğu ürünlerin, e, istemiş olduğu aksesuarları veya sormak istediği bir program, yazılım, bir data hizmeti varsa bu bölgelerde en sağlıklı şekilde hizmet alabilirler.
Sizlere aynı sizlere.
işinizde o kadar başarılısınız ki her daim zirveyi zorluyorsunuz.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Zaten zirvedesiniz. Şans sizden yana.
Teşekkür ederiz. İnşallah daha iyi olacak.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Söyleyecek hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ederiz.
Her
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
şey gönlünüzce olsun inşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sizin de her şey gönlünüzce olacak.
Çok sağ olun.